Kısaca şuna da değinim ondan sonra. Vatandaşın beyi, kocası baldır ve bacak ağrıları çekiyor. Ödem oluşmuş. Akşam eve gelince of puf ölüyorum kalıyorum vesaire vesaire. Ne yapacağız? Abi dedi bayan, at kestanesi seti artı arnika kremi kullan dedim. İki defa sürmüş. Oflayan puflayan adam <laughs> gün içinde çalışıyor. on iki on üç saat eve geliyor. Oh öldüm kaldım. Şimdi ne diyor? Dünya varmış. Baldır ve bacaklarında kurşun varmış gibi ağır gelen, yürümekte zorlanan vatandaş çok güzel, çok iyi diyor. Bu da Hamamelis Virginia, yani Hamamelis kremi. Sivilce, akne, sedef vesaire vesaire cilt rahatsızları için sürdüğünüzde sivilce var, akne var, her türlü cilt hastalığına karşı etkili. Evet, daha geniş zamanda bu ikisine daha fazla değinebiliriz.